Herkese merhaba. Bugün paket açıyoruz. Kızımın ilk kışlık alışverişi. Ve hazırız. Hadi açalım. Şimdi ben aslında tecrübeli bir anne sayılırım. Çünkü geçen kış çocuğum doğmuştu. O yüzden <laughs> yani kısa bir süreliğini kışın geçirmiş olsa da e, yo bayağı tamamını geçirdi bu arada. Ekim on sekiz doğumlu. Neyse, çok hızlı büyüdükleri için öğrendiğim bir şey, çok şey almayın. Yani bunlar çok değil. Ee, ama olabildiğince çok. Şimdi açarken konuşalım bunları. Neler almamız gerekiyor veya işte e, neleri dönemini beklememiz gerekiyor. Çocuk modası. Bir burada eksiktim. Şimdi ilk bu paketlerden başlayacağım, tamam mı? Çöpleri buraya atacağım, görünüyor mu?
Görünüyor bana.
O zaman çöp. <laughs> Duydunuz zilin sesini. Çocuğumu alıp gelebilir miyim? Olmak istiyor videoda yani. Her zaman. Kamera seviyor. Bunu da yeni yaptırdık bu arada bak. Bu kombinle yeni aldıklarımızdan biri. Bu arada günaydın bebiş. <laughs> Üstüne şöyle biz yazdırdık. God bless. Babasının albümdeki yeni bir şarkısının ismi de. Bilerek öyle yazdırdık. Kızım ne bunlar ya? Karıştır karıştır karıştır. Karıştır karıştır karıştır. Sana mikrofon takayım mı? Ee, pardon efendim, mikrofonunuzu takabilir miyim acaba yani lütfen? Bir saniye izin verirseniz efendim. Efendim şöyle şuraya. Hı. Onu mıncıklamazsanız sevinirim. <laughs> Arya merhaba. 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 Neyse. Şimdi babasının şarkısının ismini yazdırdık. Ben altta kalır mıyım? Kalmam. Böyle geçer misin? <laughs> Dur şunu da yana indireyim, sen görün. Gel otur sen de. Ayakta mı duracaksın? Tamam. Hop. Aman. Hoppa mı yaptın? Ses yapmayalım dostum. Neyse, o çok merak etmiş. O... Evet. Ona böyle bir mont aldık. O bu <laughs> şeyden B G Store'dan başlamak istedi. Şöyle bir mont aldık. Bu arada e, Guess'in bir montuna bayılmıştım ama iki yaş varmış. O yüzden tamam. Bu montunu da göstereceğiz. O zaman bunu atalım çöpe. Çöpe atalım gitsin. Çöpe attık gitti. Tamam. Bu da şöyle bir mont. Bakın.
Şimdi önde de kurdelesi var. Çok tatlı. Aryoş. Aryoş. Birazcık bu arada annemi şimdi anlıyorum. Seneyi de giyer mantığını. Çünkü o kadar hızlı büyüyorlar ki seneyi de giyer montu aldım ben yani bildiğin. Ama dedim ki şimdi çocuk bunun içerisine hırka giyecek, kazak giyecek, bir şeyler giyecek. O yüzden hani normal büyük almam dedim. Böyle büyük bir şey aldım. Çok güzelsin. Bu kadar güzel olman gerçekten haksızlık. Haksızlık bu güzellik dostum. Şimdi bir de böyle mont aldım. Bunu da çok sevdim. Ah, mikrofonun arkası düştü. Bir saniye çocuğum, mikrofonu düştü. Pardon. Siz devam edin. Bu montu da şöyle diyebilirsiniz. Birazcık kullanışsız montlar almışsınız şimdi izleyen annelerimiz. Çünkü diyecek ki neden? Kapşonlusu yok, şusu yok, bususu yok. Birazcık kışın ne kadar sert geçeceğini görmek istedim aslında ben. Böyle kar tulumu gibi tulum almak istiyorum ona. Elinin onu öyle yaparsan sesin gitmez ki. Bak çıkarttım. Buraya koyuyorum. Kar tulumu gibi bir tulum almak istiyorum ona ama şu an dönemi değil. O yüzden bulamıyorum. Bak şöyle de bu montta böyle yine büyük aldım. Bir giyip bakalım mı? Ha? Geçir kolunu. Mikrofon aşağıda kaldı. Kolunu geçirmemişsin ki. Ge- geçir. Şey pardon. Allah çok zor ya bebek giydirmek. Giyelim hanımefendi. Ha, yoruldun. Yoruldum. Bütün işi ben yapayım, sen yorul. Oldu canım. Hoppala. Kızım. Gel. Evet. Bakın montumuza. Hatta, hatta gidemeyiz şu an. Böyle. Görüyor musunuz? Hah. Biraz büyük. <laughs> Biraz. Ama anneler zaten böyle olur değil mi? Çok güzel oldun. Senin o pembiş beyaz tenine çok yakıştı. Hadi çıkaralım. Çocuk isilik geçirecek bu havada. Tamam, bu şekilde iki tane mont aldım, tamam mı? Onun dışında bunu dokunamazsın. Babasının şarkısına isim yazdık. Peki. <laughs> Anneciğim, bunlar ama oyuncak değiller. Oyuncak değil kızım o. Oyuncak değil. Veremem. Veremem. Ne yapacağız? Oyuncak vermemiz lazım. Hayat buna değmez inan.
Al Arya.
Ben de altta kalmadım. Ve no makeup yazılı bir eşofman takımı aldım. Arkadaşlar bunu bilinçli almadım bu kadar büyük. Şimdi çocuğun boyu kadar eşofman takımı diyeceksiniz. Ben ne yapmışım biliyor musunuz? Biz kocamla şöyle bir şey yaptık. Zara'nın beden tablosunda şu yazıyor. bir bölü iki tire iki yaş.
Bir bölü birin yarısı şey olduğuna göre e, sıfır altı ay olduğuna göre altı aylık ve iki yaş arasındaki bütün çocuklara uygun nasıl olabilir diye düşündüm. Oradaki bir bölü iki şeymiş. Bir buçuk yaşı temsil ediyormuş. Çok anlamsız geldi bana bu araştırdığımda. Yani ben aslında çocuğumu bir buçuk yaşlı kıyafetler almışım. Kışın başlamasında da bir yaşında olacak. Üst üste giydirsem falan deyip bunları iade etmiyorum. Mantıklı buldum bu alışverişimi. Ve yine babasına göre bir yazı yazdırdık. Asbaba Junior. <laughs> Kızımız var, evet. O bir kız. Ama biz onu unisex giydirmeyi seviyoruz. Yani bir oğlumuz olursa ona harika bir dolap bırakmış olacak ablası. <laughs> Hayırlısı. Şimdi bir bebeğin en ihtiyacı olan şey ne biliyor musunuz? Her alışverişimde çıkıp mutlaka aldığım şey zıbınlar. Sürekli alınıyor. O yüzden onu bir alışverişimde abartılı derecede fazla da almıyorum. Çünkü sürekli farklı kumaşta bulabiliyorum, farklı uzunlukta bulabiliyorum. Ama her seferinde böyle her alışverişime eklediğim bir şeydir zıbınlar. Öncesinde bir de şunu söylemek istiyorum. Biz bu yazıları nasıl yazdırdık? Bazı mağazaların kişiselleştirme bölümleri oluyor. Kişiselleştirdik yani. Orada öyle cihazlar oluyor. İstediğini yazabildiğin, istediğini ekleyebildiğin. Onlardan. Diğer paketimiz ise H and M. Şimdi H and M'i seviyorum bebek konusunda. Gerçekten kaliteli ürünler çıkartıyorlar. En sevdiğim ama Zara. Şimdi H and M paketinde neler var derseniz, böyle Zara'da birazcık daha tarz, hani özel hissettirecek parçalar bulabiliyorum. Ama H and M'de de daha çok evde giyebileceği, işte birazcık daha hani günlük kullanımlı parçalar bulabiliyorum. Hemen gösteriyorum. Dediğim gibi her alışverişime eklediğim bir zıbın seti aldım. Sonra işte askılı olur, kısa kollu olur, uzun kollu olur. Yani bulabildiğim kadar zıbın alıyorum. Paçalı olur, paçasız olur falan. Zıbın, zıbın cenneti olması lazım evin. Çünkü bir yemeği yediğinde çocuk, ben şimdi üstünde bir şey dökülmesin diye evde sadece zıbınla gezdiriyorum. Üstünde bir şey her zaman her yemekte dökülüyor. Çünkü yeni yemek yemeyi öğreniyor bu çocuklar. O sırada da çıkmayan lekeler oluyor. dört beş yıkama boyunca çıkmıyor. Çöpe atıyorsun bir noktadan sonra. Yapacak bir şey olmuyor yani. Böyle atletler aldım. Bunlar Arya'nın teyzesiyle, şu an teyzesi onunla ilgilenmeye <laughs> çalışıyor. Ama arkadan bu sesler geliyor. Buraya ulaşmaya çalışıyorum sesi bunlar. Bunlar Arya'nın ilk atletleri. Hayatım. Sonra Arya'ya bunu önceden almıştık. Alışverişe giderken yanımızda götürmüşüz. O yüzden bunu da göstermek istiyorum. Böyle ilk spor ayakkabıları da Arya'nın bunlar. Şu şekilde göstereyim. Çok tatlılar ve şu an giyebiliyor. Çok seviyoruz. Evet, bunlar hatırladın mı? Hatırladın mı? Bir de ona yeni ayakkabılar aldım. Kış alışverişinde yaz bitti, bitiyor ama ona yazlık bir şey aldım. Yağmur yağdı yani alalı. Kaç gün oldu? İki gün falan. Bir saniye. Şunları bir toparlamam lazım çünkü bir canavar geliyor. Canavar geliyor buraları dağıtmaya. Şöyle sandaletler aldım ona.
Sevdin mi? Bunları istiyor musun? <laughs> Tamam. Sandaletler onu birazcık oyalar diye gibi düşünüyorum. Şimdi Arya'ya aldığım, H and M'de bulduğum güzel şeylerden birileri ise şapka aldım. Ben bu aralar şapka takmaya takmış durumdayım. Bayılıyorum. Ve dedim ki çıkarken alışverişe, daha doğrusu eşim dedi küçük şapka bulursan alsana dedi. Ben de buldum ve aldım. Şimdi gelir misin? Canım. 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 Onu istemiyorum. Seni istiyorum direkt. Gel. Tut. Gel. Dikkatli gel. Gel. Evet. Tırman. Hop. Bak oraya. <laughs> Çok güzelsin. Bir de Hello Kitty'li var. Dur kız. <laughs> Bu ne ya? Bu ne ya? Bu güzellik ne ya? Bu güzellik ne? İşte bizim şapka takma süremiz beş saniye. <laughs> Ama bunun için, bunun için yine de alırız. Otur bakalım. Aa, orası olmaz. Buraya. Hop. Buraya oturabilirsin. Benim gibi ayaklarını uzat. Otur kızım. Al bakalım ayakkabılarını. Şapkalarını da al. Onlarla burada oynayabilirsin bebeğim. Tamam mı? Şimdi de senin alışverişine bakmaya devam edelim. Bunların hepsini daha yıkayacağız anneciğim. Şu paketi de açalım. Frisbee. Neyse. Şimdi ya mont değil bu. Ceket almışım. Anneannemin yorganı gibi o. <laughs> Ama bence tatlı, sana yakışacak mı bakalım mı? Pem pembeyi biz pek yakıştıramıyoruz kızımıza ya. Böyle birazcık daha pastel renklerin çocuğu gibi geliyor bize. Eli yüzü daha çok açık gözüküyor. O yüzden pembe biraz riskli. Ha? Bunu bir giyelim mi ya? Ben bunu sende nasıl duruyor çok merak ettim. Bir deneyebilir miyiz? Şurada bir çekilsin önümüzden. Bir gözümüz gönlümüz açılsın ya. Ee, hanımefendi sizi şuraya alabilir miyim? Şuraya. Şu, şu, şuraya. Tamam, tamam gel bakayım. Ne yedin? Ne yedin? Babana mı yedin ya sabah kahvaltısında? Gel gel. Bunu giyeceğiz. Bunu giyeceğiz. Bunu. Gel. Gel. Yorgan giyeceğiz anneciğim. Tamam, ayakkabı da burada dursun bir. Gel yorganını giyelim. Hı. Çok iyi oldu. <laughs> Çok iyi oldu. <laughs> Ne diyorsun? Ne diyorsunuz? Gerçekten müthişsin. Gerçekten harikasın. Bu ne ya? Kaç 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 kızın güzelliğini yedin sen? Kaçımızın hakkını yedin? Ne yapıyorsun? <laughs> Şey pişersin, gel çıkaralım. Bir de yıkamadı da.
Tamam. Haydi bakalım yorganın yanına. Hop, bunları da al. Şimdi geldik devasa boyuttaki paketim. Kolum vurdum. Ah. Ambulans. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten böyle bir insanım bu arada. <laughs> Geçen gün eşime diyorum ki parmağımı kestim, parmağımı kestim, böyle yapıyor. Nasıl yani? Bıçakla parmağımı kestim. Şöyle yapıyorum. Nasıl kanı görmüyor musun? <laughs> İşte ben bir damla. Sivilcemi patlatsam daha fazla kan çıkar. Yani Allah korusun. Çocuğumla alakalı umarım bana benzemez yani. Hani böyle durumlarda kolunu bacağını çarptım ben hastaneye götürmeye kalkan taraf olurum. Bunu niye anlattım bilmiyorum. Anım. Dinleyin, ne olacak ki? Ah! Bu ne? Hepsini böyle dökelim. Sonra buradan böyle tek tek bakalım. Yok, çok fazlaymış. Vazgeçtim. Aa, aa, deliriyoruz. Aa! Bilmiyorum. Biri çok yüksek sesle geliyor. Şey, biz YouTube videosu çekiyoruz. <laughs> Neden maç izleyerek geliyorsun?
Dünya şampiyonası var oğlum.
Tamam. İnşallah şampiyon oluruz. Şimdi birazcık baba ağlaması yaşayacağız. Neden gittin, neden geldin diye. Oysho'dan aldım. Ben de bunun aynısının büyüğü var. Kızımla beraber giyerim diye. Bir de aynı renk böyle krem rengi tight var. Onda da krem rengi tight da aldım. Onunla <laughs> tamamen. Anne kız kombinleri yapmayacağımı düşünmediniz herhalde. Tabii ki de yapacağım. Merhaba. Buradayım. Oha, elini bıraktı. Ah, ne yapıyorsun? Neyse, devam ediyoruz. Bunu babası seçti, çok tatlı. Bakın. Bir, bir ayakta durur musun? Şöyle. Şöyle bir dursana. Olur ya. iki üç aya sen bu kadar büyürsün anneciğim. Büyürsün, büyürsün. Mama öğününü arttırmam lazım biraz. Bir de kapşonlu bir şey hiç almamıştım. O yüzden şöyle kapşonlu bir eşofman takımı aldım. Kumaşlar çok güzel. Gerçekten ben Zara'nın kumaşlarına bayılıyorum. Olur. Senin zaten hepsi. Direkt ya al götür. Biz hiç açmayalım. Boş ver, al. İstediğini al. Sen bana ver, ben göstereyim hadi. Ver bana. Al. Al. Bak, almak. Öğrenmiş olman lazım şimdiye kadar. Almak. Al. <laughs> Al. Aferin. Kızım almayı <laughs> ver.
Evet, şimdi şöyle bir sivit. Bu arada şaka yapıyorum, almayı biliyor. Seçtik. Ben arkası yazılı olan sivitleri çok seviyorum. Ve bu böyle bana birazcık daha hani yetişkin şeyi gibi geliyor, tasarımı gibi geliyor. O yüzden ben çok seviyorum böyle küç-, büyümüş de küçülmüş kıyafetleri. Sonra devam ediyorum. Yine bir sivitimiz var. O da bu şekilde. Çok tatlı yine. Harikasın. Tam oldu üstüne. Bu senin için yapılmış. Neden anlamıyorsun? Evet, senlik, senin. Senin anneciğim. Ver. Teşekkür ederim. Kurban olurum, kurban olurum, kurban olurum. <laughs> Sarılmamız geldi, özür dileriz. Bizim aşk saatimiz geldi, pardon. Şimdi bir de böyle bir şey aldık. Çizgili şeyler ben de bu aralar çok seviyorum. Kendime çizgili bir şeyler aldım. Aryoş'a da alayım dedim. Böyle body aldık. Sonra yine çizgiliden gittik. Bir de şöyle çizgili bir sivit aldım. Ya kumaşın detaylarını size şöyle gösteremiyorum. <laughs> Zoom yapar şey elde oradan sanki. <laughs> Aynen. Böyle kumaşlarda. Çok güzel. Ne terletir ne şey yapar böyle. Sıcak bastırır. Seni tekrar oraya koyabilir miyim? Aşk saatimiz bitti mi? Yoksa burada mı oturacaksın? Burada oturacaksın da böyle otur buraya. Heh, tamam. Şimdi şöyle bir takım aldım. Sarı Arya'ya çok yakışıyor. Üstü böyle. Altı da bu şekilde. Bunun kumaşını sevdin mi? Böyle kumaş seviyor musun? Evet. Bana mı yakışır? Ben giyeyim. Olmaz. Olmaz. Sana aldım diyorum. Saçmalama, al. Ben kendimi alırım. İstemiyor musun? At o zaman. At gitsin o zaman. <laughs> Yine sivit. Sivit kız. Bunun arkasında yazı yok. Bu düz. Ama sevdiğim yanı sivitlerde Arya'nın burasını bazen çok sıkıyor ve çok sinir oluyor. Emeklerken falan böyle takılıyor ediyor. Şu olmalı sivitte. Şey canım oradan ses bir iki üç deneme. Şu pantolon da çok güzel. Bakın. Aşırı tatlı bir pantolon. Ha, hasta olmadın değil mi? Çok yaşa. Tamam. Bu pantolon da çok güzel bir şey. Böyle birazcık daha bol kesim falan ya, benim çok hoşuma gitti. Hem altına külot çorap falan da giydirebilirim. Şöyle bir... <laughs> Ya bu ne? Şuna bir bakar mısınız? Bunun aynısının büyüğü teyzesinde var. <laughs> Çok iyi.
Sonra onun üstüne de şöyle bir siyah aldık. Düz. Bizim kız siyahların kızı olacak şimdiden. Ha, bu demiştim ya, bende krem bir üst var. Koşuya giderken falan böyle krem de bir tayt var. Onun altına ona da aynı şekilde krem bir tayt aldım. Aynı kombini çünkü yapmamız gerekiyor. Sonra devam ediyorum. Şu kalpli bluzlardan kaç renk almışım bilmiyorum. Bir de morunu almışız böyle. Çünkü mor renk hiçbir alışveriş yapmadık dedik. Morunu alalım dedik. Şöyle bir on iki on sekiz aylık çorap seti aldım. Bakalım onlara da bir kalitesine. Şöyle. Zaten biz çorapları hep ya H and M'den ya Zara'dan alıyoruz. Güzel oluyor. Ki bizim kız çorap giymiyor, ayrı bir konu. Direkt çorabı çıkartmaya çalışıyor. Ona odak. Ha, bunu oyuncağı mı al? Al bakalım çoraplarına. Böyle bir üst aldım. Dedim ki şunu yakasını dışarı çıkartırım. Sivitlerin altına giydiririm. Ya da işte bir ceket giydiririm üstüne. Böyle hani yakası tatlı durur diye böyle. Kollarının da şu an böyle fırfırlı olduğunu yeni fark ediyorum. Kolları da tatlı durur. Bu da benim kızıma aldığım şeylerin kollarından gözükmeye de bilir yani. Bilmiyorum, bakacağız. Sonra aa, çorapların hepsini döktün mü? Al. Al canım. Atalım. Olur atalım ya, boş ver. Bir de böyle bir takım aldım. Yine ya ben, ben dantel detayları çok seviyorum. Eşim de aşırı böyle şey hip hop tarzını seviyor. Biz bir türlü orta yolu bulamıyoruz aslında. Böyle dantel yollu, dantel yollu, orta yollu. <laughs> Dantelli bir e, üst. Onun da yine paçaları dantelli olan... Gördün mü inişi? <laughs> Lüps diye attı kafasını. Sen harikasın. Sen öyle inebildin ya, sen mükemmel bir çocuksun. Ama teyzen artık seni alsın çünkü bayılacağım şimdi. Bye bye. Kendine iyi bak. Bazen teyzeler çok işe yarıyor. Nefes almanı sağlıyor. Çok rahatlatıyor yani. Amcalar da keza aynı şekilde. Babaanneler, dedeler gerçekten en işe yarayanlar. <laughs> Bir de rahat nefes alıyoruz canım. Biz de almayalım. Bize de günah. Vallahi. Böyle. Bunu gösterdim. Bu da alt işte. Neyse. Yani iyi ki az bir şey alın dedim. İyi ki çok bir şey <laughs> almayın demişim. Beyaz böyle krem açık renk pantolonu hiç yoktu. Şöyle açık renk bir de pantolon alayım dedim. Çünkü koyu renk var. Sonra şöyle bir zorlasam bana olur bu arada. <laughs> Şöyle bir eşofman aldım. Artık çocuğum senenin seneyisine de giyer. Sonra yine kot aldım. Bu kotun rengini çok sevdim. Tam bu renk bir kotu yoktu. Çok küçük donlar ya. Sonra bir de son böyle siyah bir hırka aldım. Triko hırka. Son olarak da bu paketler var. Onları da göstereceğim.
Onlar da var.
Ha.
Hadi fırlat.
Keşke onları şey e, toplamak zorunda olmasam <laughs> birazdan. Böyle bir üst aldım. Al, arkadan tamamen açılabiliyor. Bir de böyle o şeyin ne adı? Kız ne diyordu? Kot. Ne deniyordu ona ya? Slopet mi? Tulum mu? <laughs> Cemil olabilir mi?
Cemil olabilir mi? Cemil.
Yok mübarek.
Suat.
<laughs> Ya aldım ya. Aldık ya şunu. Şu işte. Bahçıvan mı deniyor? Onun içine giymek için bir de böyle bunu anlatacaktım ya. Bunu onun içine giymek için aldığımı anlatacaktım. dört beş cümlede anlattım. En sinir olduğum insan tipine dönüştüm. Neyse. Şöyle ki ben her bu ürünleri aldıktan sonra bir kere bu yaka kısmındaki şeyler çok kaşındırıyor. Bir dikkatlice onların dibinden kesmeye çalışıyorum. Çünkü sürekli ensesini kaşıyor, ensesi yara da olabiliyor. Bebeklerde buna çok dikkat etmek gerekiyor. Zaten birçok annemiz bunu biliyordur da. Laf olsun, torbada olsun gibi anlatıyorum bazen. Şöyle. Bir de şunu da göstereceğim. Çok anlamsız. Hani bari bebek şeyine yapmayın. Buraya bu kadar etiket koyuyorlar. Çocuk kaşınıyor. Hani bir de bunları kesmek için ayrı bir mesai harcıyorum. Şimdi oturup bunları yapacağım mesela. Sonra da hepsini ters çevirip bir güzel bebek yumuşatıcısı ve deterjanını da yıkayacağım. Toplamda alışverişim ne kadar tuttu? Ben birazcık abarttım. Birazcık daha görselliğe önem verdiğim bir alışveriş yaptım. Kullanışlılıktan ziyade. Tabii kullanışlı şeyler, rahat şeyler seçmeye özen gösterdim. Yani hani görselliğe dediğim prenses elbisesi de almadım. Normal günlük hayatında giyebileceği şeyler aldım. Tabii birazcık da pahalı markalar tercih ettiğimden dolayı benim alışverişim yaklaşık bir, şöyle söyleyeyim, taş çatlasın otuz beş bin lira falan tutmuştur.
Bir saniye, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Rasim bir saniye.
Farkındayım fazla ama bütün kışlık alışveriş olarak düşünebiliriz. Yani ben bunu ek olarak sadece belki kışlık bir tulum, hani kar tulumu eklerim. Bir de bunlar biraz gereksiz pahalıydı. Yani mont olarak aynı işlevi görecek çok daha uygun fiyatlar var. Ben bunlara biraz... E şöyle oldu, ben mağazaya girdim, tamam mı? Mağazayı çok övüyorlar. Girdim. Sonra işte şu ne kadar bu ne kadar diye sormadan mont istiyorum dedim. on bir aylık bebek için mont bakıyorum dedim. Onlar da getirdiler sağ olsunlar falan derken böyle seçtim de güzel de oldu. Fotoğraf da attım babasına derken işte bana fiyatını söylediler. Ya emin olun söylediğim miktarın hani dörtte biri falan bu ikisi. Ben de tabii şeyim ya, ben mağazaya gittiğimde bana bir şey satmak o kadar kolaydır ki ben böyle mahcup olup böyle hani ayıp olmasın, üzülmesin satan kişi falan diye alırım. Ben o tiplerdenim arkadaşlar. Çok da kolay dolandırılabiliyorum falan. Neyse. Biraz öyle oldu yani. Hani aşırı severek mi aldım desen güzeller, çok tatlılar. Ama İşte ben. Üzgünüm ki ben. Bunu törpülemeye çalışıyorum. Uzun süredir bunu törpülemeye çalışıyorum. Zıbın demiştim. Zara'nın böyle zıbın setleri oluyor. Bu şekilde kutularda satıyorlar. Bunları çok seviyorum. Şöyle hemen göstereceğim. Böyle. Ne yaparım? Ekstra yapacağım şey ayda bir falan. Belki bir çorap, kilo çorap falan. Ve bunlardan. Böyle zıbınlardan alırım. Olur biter. Benim alışverişim bu kadardı. Şimdi şeyi merak ediyorum. Bu videoyu anneler daha çok ilgi alanı olduğu için izleyecekler. Böyle birazcık daha makyaj tarafından yönelik beni takip eden insanlardan ziyade. O yüzden merak ediyorum. Anneler yorumlarınız, yorum, yorumlarınızın hepsini okuyacağım. Siz alışverişleriniz ne kadar tutuyor? Ben abartıyor muyum? Yoksa az bile mi yapmışım? Hani bu oranı ben tutturamadığım bir noktadayım çünkü çocuğum daha on bir aylık. Merak ediyorum ve böyle e, daha güzel ürünler ve daha uygun fiyatlı ürünlerin olduğu şu mağaza var, bu mağaza var, şuraya bakabilirsin diye önerileriniz varsa hepsini açayım. Bence biz anneler birleşip yorumlarda birbirimize destek olup tavsiyeler verip en uyguna yönlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Değil mi? Her şey sizin için. Gel bakalım. Vay bu, bu olmaz. Bu hiç senlik bir şey değil hayatım. Ve biliyorsunuz ki YouTube'da birazcık daha aileme yönelik, kızıma yönelik şeyler yapıyorum. O yüzden içeriklerimin geneli bu düzeyde, bu tarafta. Makyaj videolarımı izlemek isterseniz beni Instagram'dan, daha absürt, komik ve saçma videolarımı uzun uzun olarak böyle üç dakikalık falan izlemek isterseniz beni TikTok'tan, ama aile yaşamımla alakalı şeyleri izlemek isterseniz beni YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Diğer videolarda görüşmek üzere. El salla. El salla, el salla. Kol şalla, kol şalla. Sağ gösterip sor salla. Uydurdum. <laughs> Hoşçakalın.